Her namazlarda söylediklerimizin manası Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Subhane Rabbiyel Azim, Rabbim her türlü noksanlıklardan münezzehtir. Semiyallahu limen hamide, Allah kendisine hamd edeni işitir. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Ey Rabbimiz, hamd ancak sana mahsustur. Subhane Rabbiyel Ala. En yüce olan Rabbim her türlü noksanlıklardan münezzehtir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Allahümme entesselamu ve minkesselam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Allah'ım, selam sensin, selamet ve esenlik sendedir. Ey azamet ve kerem sahibi Allah'ım, sen hayır ve bereketi çok olansın. Ala Resulina selavat. Peygamberimiz üzerine selavat getirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım selat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah şerikten ve kusurdan uzaktır. Her türlü hamd ve minnet Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Güç ve kuvvet ancak yüce ve azamet sahibi olan Allah'a mahsustur. Ve huvel aliyyul azim zul celali vel kemali subhanallah. Ve o Allah ki yücedir, azimdir, celal sahibidir. Onu her noksan sıfattan tenzih ederim. Subhanallah. Onu her noksan sıfattan tenzih ederim. Elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Allahu Ekber. Allah en büyüktür.
La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Tek ve ortaksız olan Allah'a başka hiçbir hak ilah yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'nundur. Her şeye kadirdir. Karşılıksız bolca veren en yüce Rabbim, sen noksan sıfatlardan münezzehsin.